Arkadaşlar bugün sizlerle beraber efsane bir şey yapacağız. Ama bunun efsane bir şey yapmadan önce videoyu beğenip kanala like atmayı unutmayın. Değil mi anne? Neyse. Şimdi Hank Triangle'ını açıyoruz. Köpek balığı oyununu oynayacağız ve içindeki sırları öğreneceğiz. Ve orada puanlarımızı almaya çalışacağız. Büyük beyaz köpek balığıyla bir sürü harika şeyler yapacağız. Bombalara kafa tutacağız. Deniz analarına kafa tutacağız. Bir sürü şey yapacağız. Hmm. Ee, şimdi bu benim ilk videom. O yüzden de çok heyecanlıyım. Doğrusu. Hadi. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda köpek balıklarımız geldi. Evet, köpek balıklarımı size tanıtıyorum. Öncelikle bir köpek balığı. Şu an direkt saldırır, bir boka yaramaz. O, e, oyun basında veriyorlar. İkinci, cam göz köpek balığı. Deniz anaları la beslenemez. O, o, o kadar da büyük değil. Ya bu da beslenir. <laughs> Ha bu. Çekiç baslı köpek balığı. Bu valla benim en sevdiğim köpek balığıdır. Diğeri, ha, bu da bir boka yaramıyor. Bu da aynı. <laughs> Ben nasıl tanıttım lan? Neyse valla. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da e, bu videoyu bugün YouTube'a koyacağım. Zaten YouTube'a koymayı öğrendim. Hı. Evet arkadaşlar, yiyorum. Gel la. Ne? Yardım et. Anam, anam ne oluyor? Yuhu. Anam. Lan gel lan, yiyeceğim sizi. Hmm. Anam. Özür abi. Öleceğim, yardım edin. Yardım edelim. Yardım edin, biraz daha yardım edin. Neyse hadi. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar, gerçek bir köpek balığı gibi saldıracağım alma ve sikeyim. Hırra. Bok yemedi. Onu geberttim. Seni yakalayamadım.
Nasıl kaçtı? Çok. Neyse hadi. Ee, şimdi. Son No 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 no. Oğlum çok hızlılar. Heh, tamam yedim. Ay, gel buraya. Hayır. Yedim. La la la. Anam bomba. Anam. Lan siz nasıl etkilenmiyorsunuz? Lan. Öldüm. Bak hala patlıyor. Toplanan altınlar. Hı, güzel. Ee, arkadaşlar ben bu videoyu yükleyeyim. Bu da videonun devamına e, istiyorsanız e, videoyu like atıp kanalıma abone olup like atın. Bay bay.